Ne oluyor burada? Evet açtı mı? Selam aleyküm. aleyküm. Aleyküm selam. selam. 25.09.2025 maaşla yedik bitirdik. Maaş mı kaldı ya? Cuma reis. Aç. Gel gel. Allah. Bana sanki gibi geliyor.

Ayı... Atla bak ne gülüyor atla Gülüştürme atla Atla derin baba Bravo Ayy Helal sana yüzü baba Ayy Mehmet Andre, Ali abi selam olsun sana Aleyküm selam Ya Allah hey, ya. Halit baba için atlayalım o zaman Halit, Hadi, abi. Halit Hadi. abi selamlar Kusur talla buraya